İyi akşamlar sevgili öğrencilerim. Hepiniz Sade Öğretmen Akademi kanalına hoş geldiniz. Merhabalar diliyorum. Herkes şu an burada toplandı. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Hepinizin yanaklarından öpüyorum ben de. Çok teşekkür ediyorum benim kandilimi kutlayan öğrencilerime de. Herkese hoş geldiniz diyorum. Yunus Eren, Elif Ayaz, teşekkür ederim. Sıla, Rahşan, Yusuf Erdem, teşekkür ederim. Yunus Eren demiş ki başladı koşun demiş. Teşekkür ediyorum. Harikasınız sevgili çocuklar. Bu arada herkes şimdi WhatsApp veli grubundan arkadaşlarını derse çağırıyor. Haydi gelin. Linki de paylaşabilirsiniz. Haydi gelin diye. Çünkü dördüncü sınıflarım harika bir grup. Onlarla kalabalık ders yapmayı gerçekten çok seviyorum sevgili öğrencilerim. Ne yapıyorsunuz? Hemen veli grubundan linki paylaşıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Harikasınız sevgili çocuklar. Şimdi yavaş yavaş geliyorlar. Tuğsem burada, Azra burada. Teşekkür ediyorum. Belinay burada, Aslıhan burada, Fatma Melek burada. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Yunus Emre burada, Zeynep Ortaç burada. Teşekkür ederim sana da hayırlı kandiller. Elanur burada. Herkes yavaş yavaş toplanıyor. Şimdi herkes bugünü güzel bir gün olarak kandil olduğu için ne yapıyoruz sevgili çocuklar? Tabii ki yönetmenimizi affetmiyoruz. Hemen like tuşuna basıp bir tokat atıyoruz. Şaka yapıyorum tabii ki. Like tuşuna basıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Burada kimler var? Tabii ki bir de burada kim var biliyor musunuz? Geç kalmadınız, yeni geldiniz. Benim canım dostum, can yoldaşım, her zaman yanımda olan, hiçbir dersi kaçırmayan Scooby burada. Merhaba Scooby.
Merhaba sevgili Sade öğretmenim. Merhaba sevgili arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim sınıf olan dördüncü sınıflarla derse başlamışsınız Sade öğretmenim. Biliyorsunuz ben en çok dördüncü sınıfları kendime yakın hissediyorum. O yüzden onlarla ders yapmaya da bayılıyorum. Zaten yoruldum. Uranüs'teydim. Arkadaşlarımızla futbol oynuyorduk. Yeni geldim ben de. Kesirleri zaten biliyorum ben profesör olduğum için. Size iyi dersler diliyorum. Görüşürüz.
Teşekkür ediyorum sevgili Scooby'cim. Biz de artık dersimize başlıyoruz. Bizler de sizlere öpüyoruz. Scooby'ye de buradan teşekkür ediyoruz tekrar. Bugünkü konumuz dördüncü sınıf kesirler problemlerini beraber yapacağız. İlk soruyla başlayalım. Herkes birinci soruya baksın. İlayda da yazmış, Hazal da yazmış. Teşekkür ediyorum. Haydi bakalım. Şimdi ne yaptık? Arkadaşlarımızı çağırdık. Herkes geldi bile. Herkes toparlanıyor. Haydi bakalım, sınıfımızda kırk sekiz öğrencinin dörtte biri, bir bölü dördü erkektir. Sınıfımızda kaç kız öğrenci vardır? Aferin size. Tekrar okuyorum. Sınıfımızda kırk sekiz öğrencinin Dörtte biri, bir bölü dördü erkektir. Sınıfımızda kaç kız öğrenci vardır? Haydi bakalım kimler doğru yapacak. Ben de kalemimi hazırladım. Harikasınız. Raziye de burada, Hazal da burada, Beril Doğa da var burada. Çocuklar, bu bir iyilik hareketi. Ücretsiz derslerimiz sizler için burada yapıyoruz. Okul bağınızın kopmaması adına bunu yapıyoruz. Sizler de arkadaşlarınıza lütfen bu derslerden haberdar edin. Onlar da gelsinler. Sevgili çocuklar, erkeği bulduktan sonra kalanlar olacak kız. Dörtte biri erkek. Ona göre yapın. Dikkatli yapın. Haydi yapalım beraber. kırk sekiz tane öğrenci var. kırk sekiz öğrencinin, şöyle düzeltelim kalemimizle. kırk sekiz öğrencinin bir bölü dördü erkekmiş. dördün içinde dört bir kere var. bir kere dört dört. Çıkardım. sekizi indirdim. sekizin içinde iki kere var. Şurası sıfır. on iki tane erkek öğrenci var. Sınıfta kaç kız vardı? Kaç tane erkek vardı? Bize kızı soruyor. Sınıfta on iki erkek öğrenci var. Kızı bulmak için kırk sekiz öğrenciden on iki erkeği çıkarırsın. sekizden iki çıktı altı. dörtten bir çıktı üç. otuz altı kız varmış sınıfta sevgili öğrencilerim. otuz altı diyenler Sade öğretmeninden yıldızı kapıyorlar. Öyle değil mi Scooby?
Sade öğretmenim ne güzelmiş ya, otuz altı tane kız varmış. Benim okuduğum okulda biliyor musunuz? Ee, seksen kişiydik biz. yetmiş dokuz tane erkek, bir tane kızdı biliyor musunuz?
Hangi okulmuş o Scooby? Allah aşkına çok komiksin. Gerçekten çok komiksin. Ee, değişik bir soru olmuş. Güzel bir soru olmuş. Şimdi yeni bir soru geldi. Kümesteki altmış hayvanın beşte biri, bir bölü beşi tavuk. Geri kalanı ise civcivdir. Benzer bir soru. Kümeste kaç civciv vardır? Dikkatli bir şekilde yapalım. Kümesteki altmış hayvanın beşte biri tavuk, geri kalanı ise civcivdir. Kümeste kaç civciv vardır? Kim yapacak bakalım? Haydi Rana ve Azra, isimlerinizi okudum. Hiç de zor değil, yaparsınız. Haydi bakalım. Bekliyorum.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Var var, bugün dörtlerle canlı dersimiz. Hemen onlar da arkadaşlarına haber verdi. Sınıfça derse girenler var aramızda. Harikasınız. Herkes sınıfını çağırdı. Burada hem görüşmüş de oldular. Harika oldu. Hadi bakalım şimdi beraber yapalım. Kümesteki altmış hayvanın bir bölü beşi tavuk. Hadi bulalım önce bir bölü beşini. altının içinde beş bir kere var. Buraya beşi yazdım. Burası on oldu. onun içinde beş iki kere var. Kalanım sıfır.
on iki tane tavuk varmış. T yazalım şöyle. on iki tane tavuk varmış. Geriye kalanlar da civcivmiş. altmıştan kaçı çıkarmam gerekiyor? on ikiyi. Neden? Çünkü tavuk sayısı on iki, geriye kalanlar civciv. sıfırdan iki çıkmaz. ondan iki çıktı sekiz. Burada beş kaldı. beşten bir çıktı dört. kırk sekiz civciv olacak sevgili çocuklar. Görüyorum doğru cevaplar var. Yıldızları buradan hepinize tak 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 gönderiyorum. Aferin. Harikasınız Feyza Nur. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Hazırsanız üçüncü soru zaten görünüyormuş. Hemen beraber üçüncü soruyu okuyayım. Çok teşekkür ederim. Sizlerin de kandiliniz mübarek olsun. Bugün dualarınızda lütfen bana da yer verin. Sade öğretmen için de duanızı eksik etmeyin sevgili öğrencilerim. Scooby cebindeki yüz liranın beşte ikisini, iki bölü beşini harcadıysa geriye ne kadar parası kalmıştır? Scooby ne yaptın, parayı harcadın?
Öğretmenim bu soru yanlış. Çünkü ben paranın hepsini harcadım. Hepsine çikolatayla şeker aldım. Hepsi bitti, hiç para kalmadı.
Ya Scooby gerçekten çok komiksin ya. Hepsini nasıl harcayabilirsin? İnanmıyorum sana Scooby ya. Gerçekten inanmıyorum ya. Haydi şimdi hep beraber soruyu yapalım. yüz liranın iki bölü beşini bulalım. yüz liranın iki bölü beşini bulurken iki bölü beş şöyle de yazılıyor sorularda. Alttakine bölersin, üsttekiyle çarparsın. Burası iki kere beş on. Şu indirdiğim son sıfırı buraya ışınlıyorum sevgili çocuklar. yirmi oluyor. yirmi ile de ikiyi çarpacağız. kırk. Şimdi bitti mi soru? Hayır. Bu kırk lira harcadığı para. İlk başta kaç lirası vardı Scooby'nin? yüz. yüzden de kırkı çıkaracaksın. altmış lira parası kalıyor Scooby'nin sevgili öğrencilerim. Aferin. Cevabı altmış bulanlar Sade öğretmeninden kap, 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 kap yıldızları diyorum. Cevabı doğru bulanları tebrik ediyorum. üç tane soruyu geride bıraktık sevgili çocuklar. Tam kaç tane soru yaptık? üç tane. Kesir problemlerinde verilen kesirin üstü olan sayısına pay diyorduk. Altta olan payı kısmına da payda diyorduk. Çizginin altta olan kısmı. Bir çokluğu verip bize kesrini sorduğu zaman alttaki paydaya bölersin, üstteki payla çarparsın. Bunu unutmuyorsun. Kalanı soruyorsa bulduğun sonucu yazdıktan sonra en baştaki bütünden en son bulduğun sayıyı çıkarırsın. İşte olay bu kadar kolay sevgili öğrencilerim. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada dörtlerden Çok mesaj geliyor öğretmenim ders, öğretmenim ders diye. Ee, ben çok memnun oluyorum. Sizleri çalıştığını görmek beni gerçekten çok memnun ediyor sevgili çocuklar. Bu arada özel gruplar için, özel dersler için de çok fazla talep geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Şu an özel gruplarımız iki ve üçüncü sınıflar için sınırlı sevgili çocuklar. Belki e, dördüncü sınıflar için açarsam size mutlaka duyuru yapacağım. Evet, gelelim şimdi nereye? Dördüncü soruya. Şöyle bir kaydırayım. Hep birlikte bakalım. Bu soru Aras'la ilgili. Bakalım Aras'la ilgili soru neymiş? Aras elindeki yüz yirmi cevizin, hmm, ceviz de çok faydalı, zeka gelişimi için çok önemli. Dörtte birini, bir bölü dördünü yedi. Geriye kaç cevizi kaldı? İlk üç soruda anlattığım kurallar ge-, yani geçerli. Şimdi siz de ne yapacaksınız? Dikkatli bir şekilde bu soruyu yapacaksınız. yüz yirmi cevizin bir bölü dördünü nem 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 yedi. Geriye kaç ceviz kaldı? Bekliyorum. Haydi bakalım. Kuzey Yanık, okudum ismini. Teşekkür ederim. Ahmet Ertuğrul, okudum ismini. Çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum birazcık cevaplar gelsin. Evet, geliyor cevaplar. Ecem Nur, Belinay, okudum ismini. Haydi bakalım, herkes soruyu yavaş yavaş yapsın. Geriye kalanı soruyor sevgili öğrencilerim. yüz yirmi cevizin bir bölü dördünü yedi. Ne yapıyorum? yüz yirminin bir bölü dördünü bulacağım. Haydi bulayım bakalım. yüz yirminin bir bölü dördünü bulmak için dörde bölerim. birin içinde değil on ikinin içinde ararım. üç kere dört, on iki. on ikiden on iki çıktı. sıfır. Şu indirdiğim sıfırda buraya ışınlarım otuz olur sevgili çocuklar. Bitti mi? Bitmedi. Bunu yedi diyor. Geriye kalanı önce yüz yirmisi vardı. otuzunu yesin bakalım. Geriye kaç kalacak? sıfırdan sıfır çıktı. sıfır. ikiden üç çıkmaz. on ikiden üç çıktı. dokuz sevgili çocuklar. doksan tane ne? doksan tane ceviz. Evet, doksan tane cevizi kaldı sevgili çocuklar. doksan bulanlar beğen tuşuna bassın ki bakalım kaç kişi doksan buldu, doğru yaptı. Ben de göreyim. Kimler doksan buldu hemen beğen. Eskiden bastıysan şimdi basmana gerek yok. doksan bulanlar beğen tuşuna şöyle, hani şöyle bir işaret var ya, ona basarak ne yaptığını anlayabileceğim. Harikasınız sevgili öğrencilerim. Gelelim şimdi beşinci soruya. Tam dört tane soruyu geride bıraktık. Kimler dörtte dört yaptı? Harikasınız. Beşinci soruya hep beraber bakalım. Ben de merak ediyorum sevgili öğrencilerim. Kitaplık çok güzel. Bizim de evimizde bir kitaplığımız var. Okulumuzda da kitaplığımız var. Bakın bir sürü kitap var kitaplıkta görüyorsanız. Bu aynı buradaki kitaplar gibi çeşit çeşit raf raf. Sizler de bol bol bu süreçte kitap okuyun. Okuduğunu anlama çalışmaları üzerinde durun sevgili öğrencilerim. Soruda diyor ki Sınıf kitaplığımızda bulunan seksen iki kitabın bir bölü ikisi masal, kalanı romandır. Kitapta kaç masal vardır? Hmm, bekliyorum, bu biraz şaşırtmaca. Haydi bakalım. bir bölü ikisi masal, kalanı romandır. Sultan diye ismini okudum. Harika, Zeynep'i okudum. Göksu'yu okudum. İyi akşamlar diyorum. Herkes veli grubuna WhatsApp'tan attı mı? Öğretmenimiz bekliyor hepinizi diye. Evet, bakayım kimler haber vermiş arkadaşlarına. Harikasınız. Evet Sinan, seni de görüyorum. Aferin size. Cevaplar geliyor. Belinay Numanoğlu görüyorum. Haydi bakalım. Tuğsem'i de okuduk. Şimdi ne yapıyoruz? seksen iki kitabın bir bölü ikisini bulalım. Nasıl buluyoruz sevgili öğrenciler? seksen ikiyi ikiye bölüyoruz. sekizin içinde iki kaç kere var? dört kere var. iki kere dört sekiz. Şimdi indirdim ikiyi. ikinin içinde bir kere var. Burası sıfır. kırk bir tane ne var sevgili öğrencilerim? Masal var. Zaten diğer kırk biri de roman. bir bölü ikisi demek yarısı demek zaten. kırk bir masal, kırk bir de roman var. Bu soruda sevgili çocuklar kırk bir bulanlar doğru yaptınız. Yıldızı da kaptınız. Şuraya da bir yıldız yapsın Sade öğretmen. beş tane soru yaptık. Bence zor değildi. Alışmanız için kesirler konusunda tecrübe edinmeniz için bu kadar, e, zorlukla sö-, çözdüm. Ama tabii ki daha da zorları olacaktır sevgili öğrencilerim. Şimdi gelelim kaçıncı soruya? Altıncı soruya. Ben şöyle bir altıncı soruyu getireyim. Siz de ekranda görün. altı şu an nerede? Sağ üstte. Aferin. Altıncı soruyu lütfen siz de benimle birlikte okuyun. Bu arada Buğlem ismini okudum. Emir'i Yiğit Efe'yi de okudum. Pazartesi okullarınız açılıyor. Artık ne yaparsınız? Okulunuzda kavuşursunuz arkadaşlarınıza, öğretmeninize. Kimler okulu özledi? Kimler sınıf arkadaşlarını özledi? Scooby, sen okulu özledin mi?
Çok özledim Sade öğretmenim. O kadar çok özledim ki pazartesi gitmeyeceğim, daha çok özlemek istiyorum çünkü hep özlemek istiyorum. Özlemek çok güzel bir şey.
Scooby, doğru okuluna gidiyorsun. Öyle okula gitmeyeceğim falan yok. Herkes doğru okula. Bir de diyor ki pazartesi de gitmeyeyim iyice özleyeyim diyor. Sen var ya Scooby, ah Scooby, ah Scooby. Rüyayı da okuduk. Zeynep, Rümeysa, Belinay, Azra isimler okundu. Ben de özledim demiş. Buse seni de okudu.
Hocam ben Delal Çelik deprem bölgesindeyim demiş. Sevgiler yolluyorum. Sizinki evet bir Mart'ta inşallah başlayacak. Geçmiş olsun dileklerim sizlerle. Hepiniz için bu akşam duacıyız sevgili öğrencilerim. Emin'i de okudum. Şimdi ne yapıyoruz? Altıncı soru. Esneyenler var aramızda. Sakın esnemiyoruz. Ne yapıyoruz? Gözlerimizi açıyoruz. Aferin Zehra'yı da okudum. Scooby. Yine soru Scooby ile ilgili. Pazardan yirmi yedi kilo çilek aldı. Fakat aldığı çileğin üç, iki bölü üçü, üçte ikisi çürük çıktı. Ah Scooby. Scooby kaç kilo sağlam çilek almıştır? Okudum ismini Emin. Haydi bakalım. Altıncı soruyu herkes bir yapsın. Merak ediyorum kimler bulabilecek. Haydi bakalım. Beril Doğa, Ay Nehir, Sare, Elif Canbaz, Busem. Haydi bakalım. Şimdi merak ediyorum cevapları. Geliyor, geliyor. Muhammed Emircan, sana da geçmiş olsun diliyorum. Gerçekten çok geçmiş olsun diliyorum. Mustafa Emir ismini okudum. Hadi bakalım soruyu yapalım. Scooby yirmi yedi kilo çileğin üç, üç, ne, iki bölü üçü neymiş? Çürükmüş. Şöyle kalemimi basayım. yirmi yedi çileğin
Scooby Dooby Doo.
çürük değil diyor da soru böyle yani Scooby. üç kere dokuz yirmi yedi. Alttakine böl, üsttekiyle çarp. dokuzda ikiyi çarptık on sekiz. Soru bitti mi burada? Hayır, bitmedi. Bu çürük çıkanlar yirmi yediden de on sekizi çıkarırsak eşittir dokuz kilogram sağlam neyi var? dokuz kilogram sağlam çileği var. dokuz diyenler Sade öğretmeninden yıldızı kaptılar. dokuz kilo sağlam çilek almış sevgili çocuklar. Ne yapmışlar? Sağlam çilek almış. Oh, aferin Scooby. Sevgili çocuklar, bu arada bazıları mesaj atmış. Öğretmenim biz dersi bazen kaçırıyoruz diye. Dersi kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açarsan yukarıdan ders başlayacağı zaman sana uyarı geliyor canlı ders diye. Hem böylece dersleri kaçırmamış olabilirsin, olursun. Ayrıca benim bu sayfamla bağlantılı olan Instagram'da Sade Öğretmen hesabım var. Sizlerle ilgili orada ücretsiz P D F'ler, dersler paylaşıyorum. İstediğinizi çıktı olarak alabiliyorsunuz. Mesela bu dersin P D F'si Sade Öğretmen'de Instagram'da mevcut. Siz ne yapabilirsiniz? Yazıcıdan çıkarmak için oraya oradan bakabilirsiniz. Oraya da abone olmanız yeterli, takip etmeniz yeterli sevgili öğrencilerim. altı soru geride kaldı. Şimdi ne yapıyoruz? Ben de doğru cevap yapanların hepsini tek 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 tebrik ediyorum. Geldik yedinci soruya. yedinci soruyu hep beraber okuyoruz. Ela trenle Konya'ya gitmek istemişler.
üç yüz yolcu kapasiteli trenin dört bölü beşi dolmuştur. Trende kaç kişilik boş yer kalmıştır? Hmm, tren bayağı dolmuş değil mi? Yani dört bölü beşi neredeyse tamamına yakını dolmuş. Bakalım şimdi ne bulacağız sevgili çocuklar? Ee, güzel güzel cevabı bulacağız. Bu arada yönetmenimize bu orijinal sorular için teşekkür ediyoruz. Hiçbir yerde bulunmayan bize özgü sorular yönetmenimiz sizler için ayarlıyor sevgili çocuklar. Haydi bakalım Nisa. Link var mı? Ee, linkle, yani buraya abone olmanız yeterli. Instagram'da da Sade Öğretmen. Kaç kişilik boş yer kalmıştır? Haydi bakalım. Gökalp Ertekin, okudum ismini. Sibel Yılmaz, okudum ismini. Yiğit Efe. Okul açılınca devam edeceğiz derslere. Siz takip edin. Benden haber bekleyin. Mustafa Emir. Sade Öğretmen. Bakın Seda değil ya da başka isimler değil. Sade Öğretmen. Haydi bakalım cevaplar geliyor. Ben şöyle birazcık kaydırmak istiyorum. Benim adım Sade. Sade Sade. Hani Yade şarkısını biliyor musunuz? Yade var ya, ben de bunu Sade olarak değiştirdim. Bundan sonra öyle söyleyeceğim. Teşekkür ediyorum. Şimdi nasıl yapacağız bakalım. üç yüz yolcu kapa-, kapasiteli trenin dört bölü beşini bir bulalım. Neyini? Dolu olan kısmını. üç yüzü beşe bölelim. altı kere beş otuz. Bu altıyı yazamadım. Ay. altı kere beş. Niye olmuyor yönetmenim? altı kere beş otuz. sıfır sıfır. Bu sıfırı buraya ışınlıyorum. altmış. Neyle çarpacağım? Üsttekiyle. altmış ile dördü çarparım. iki yüz kırk. Bu ne? Dolu olan kısmı. Bizim trenimiz kaç kişilikti? üç yüz kişilikti. üç yüzden sevgili öğrencilerim iki yüz kırkı çıkarırım. Geriye kaç kalır? Geriye altmış yolcu. Ne oluyor? Boş, boş yani. altmış tane daha yolcu binebilir oluyor. Cevabı altmış diyenler Sade öğretmenimden yıldızı kapıyorlar. Aferin. Serhat. Serhat demiş ki Sade öğretmenim kelime oyunu gelecek mi? Kelime oyunu gelecekti tabii ki ama, e, biz şimdi sayısı bin kişi olan sınıflarla kelime oyunu oynuyoruz. E, elimizden geldiğince de o sayılara ulaşıyoruz. Oynadığımız sınıflar oluyor tabii ki ama şu an dörtlerle o sayıya ulaşamadık. Yönetmenin de tek bir, e, neyi var, ne derler ona? Tek bir, e, isteği var, tek bir şartı var. Ne olacak diyor, bin kişi olduğumuz zaman diyor oyun oynayacağız diyor.
Bin kişi olamadınız dörtlerim. O yüzden size bugün oyun yok. Ama arkadaşlarınızı derslere davet edip sayıyı arttırırsanız kelime oyununu ben de yönetmeni ikna ederim. Geldik kaçıncı soruya? Şu an sekizinci soruya geldik. sekizi ve dokuzu yapacağım. onuncu soruyu ödev olarak vereceğim size. Ödevi nasıl yapıyoruz? Dersten çıkmadan hemen yapıyorsunuz ve yorumlar kısmına onuncu soruyu yazıyorsunuz. Ben de onlara bakıyorum sevgili çocuklar. Şimdi gelelim sekizinci soruya. Diyor ki bir çiftlikte iki yüz kırk üç tane hayvan vardır. Hemen biraz yukarıya kaydırayım sevgili yönetmenim öyle istiyor. Tamam. Bir çiftlikte iki yüz, iki yüz kırk üç tane hayvan vardır. Bu hayvanların iki bölü üçü koyun, kalan kısmı ise keçidir. Çiftlikte koyun ve keçilerin farkı kaçtır? Biraz farklı bir soru. Kelime oyunu oynayalım demiş Rümeysa. Rümeysa'cığım dediğim gibi bin kişi olmanız gerekiyor. Haydi bakalım. İkisi arasındaki farkı soruyor sevgili öğrencilerim. iki yüz kırk üçün iki bölü üçünü buluyoruz. Hadi bakalım. iki yüz kırk üçü üçe bölüyoruz önce. üç, sekiz, yirmi dört. Şurası üç. bir kere üç, üç. seksen bir. iki ile de çarpıyoruz. iki kere sekiz, iki, bir kere iki, iki. iki kere sekiz, on altı. yüz altmış iki kim sevgili çocuklar? yüz altmış iki tane koyun var. K, K yazalım. Şu koyunlar yüz altmış iki tane. Geriye kalanlar ise nedir sevgili öğrencilerim? Geriye kalanlar, e, keçi. Kaç tane hayvan var toplam? iki yüz kırk üç. iki yüz kırk üçten yüz altmış ikiyi çıkaralım. bir, on, seksen bir tane de neyimiz var sevgili çocuklarımız? Keçi. Bize şimdi bu ikisi arasındaki farkı soruyor. yüz altmış ikiden de seksen biri çıkarıyoruz. ikiden bir çıktı bir, on altıdan sekiz çıktı sekiz, yine seksen bir. Aralarındaki fark da kaç olacak sevgili öğrencilerim? seksen bir. Keçi ile koyun arasında da tam seksen bir tane fark varmış sevgili çocuklar. Geldik şimdi dokuzuncu soruya. Hep birlikte yapıyoruz dokuzuncu soruyu. onuncu soruyu sizler için açacağım ve sizin ödeviniz olacak. Herkes şimdi dokuzuncu soruyu benimle birlikte yapsın. Bir ağaçta yetmiş sekiz tane elma vardır. Kuşlar bu elmaların bir bölü üçünü, üçte birini yedi. Geriye kaç tane elma kalmıştır? İnanılmaz kolay bir soru. Artık yapabileceğinize inanıyorum. Çünkü çok anlattım. Benzerlerini de çok yaptım sevgili öğrenciler. Bir ağaçta yetmiş sekiz tane elma vardır. Kuşlar bu elmaların bir bölü üçünü yedi. Bu soruları yönetmenimiz orijinal olarak kendisi hazırladı sevgili öğrencilerim. Geriye kaç tane Tebrik ediyoruz. Buradan kendine de alkışlar gönderiyoruz. Çok teşekkürler. Oyunu benimle ilgisi yok. Bin kişi olmadan oynamıyor. Haydi bakalım. Cevaplar geliyor. Haydi yapalım. yetmiş sekiz tane elmanın bir bölü üçünü üçe bölelim önce. iki kere üç altı. on sekizin içinde altı kere var. Burası kaç oldu? yirmi altı oldu. Bunu yerse geriye kaç kalır? yetmiş sekizden kaçı çıkaracağız? yirmi altıyı. sekizden altı çıktı iki. yediden iki çıktı beş. elli iki. Kaç tane geriye elma kalmış? elli iki tane elma kalmış. Sevgili dördüncü sınıflarım, bugün ne yaptık? Beraber kesirler konusunu işledik. Sizlerle tam dokuz tane harika problem çözdük sevgili çocuklar. Şimdi bu onuncu soruyu açıyorum. Ben size veda ettikten sonra herkes okuyor. Önündeki kağıda yapıyor ve cevabını yorumlar kısmına yazıyor. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki canlı derslerde buluşacağız. Instagram Sade Öğretmeni takip etmeyi, bana bu kanaldan da abone olmayı unutmayın. Kendinize